Herkese günaydın.
Ne haber lan Kosovalı? Yine dayak mı yedin lan?
<laughs> Anne abimi dövmüşler yine.
<laughs>
Oğlum. Bakayım.
Lan oğlum yine seni bu kel aynak dövdü değil mi lan? <laughs>
<laughs> Ağzını burnunu kırmış ha.
Ne oldu yüzüne?
Önemli bir şey değil anne ya. Şirkette Hasan abi kapıyı kontrolsüz açınca o suratıma geldi, ondan oldu.
Lan bırak bu ayakları bak, Kosovalı Mosovalı dinlemem, çakarım ağzına.
<laughs> Şunu bir de biz dövelim lan.
<laughs> Ha, çık lan dışarı, çık lan dışarı.
Çık lan dışarı. Hele. Fark etmez abi.
Fark etmez ha. <laughs>
Ne o abi, dudağında uçuk çıkmış, gece ne seyrettin? Seni hınzır seni. <clears throat> Evet abi. Nedir o? Çıban mı? Bulaşıcı mı o? Öpücük hastalığı mı abi o? Öpüşsek bulaşır mı? Bana da bulaşır mı abi o? Çıban mı o? Nedir o? Dudağında çıkan nedir? Ne yapacağız abi? Ne yapacağız?
Önce bir sakin olacağız Şükrü.
Tamam canım, ben çok sakinim.
Gece 12'ye kadar vaktimiz var.
Gece 12'de balkabağına mı dönüşeceksin abi? <laughs> Senden zaten olsa olsa pırasa olur. Boya bak. Evet abi.
Sen şimdi marineye bir git bak. Bu terzi adamlarını hangi noktaya nerelere yerleştirmiş iyice bir öğren.
He, terziye, tamam, terziye uğrayayım bakalım bizim eteklikler bitmiş mi? Tamam o zaman hadi kalkmadan son bir bakışmamızı yapalım. Şimdi sen ona bak abi. O bana baksın, sen ona bak. Müziği arttıralım. Ben ona bakayım, sen bana bak. Sen sağa bak, sen sola bak. O bana baksın, sen ona baksın. O kime baksın, sen bana bak. Ben sana bak, sen ona bak. Bak kime bak. Heh, tamam süper. Hadi bay bay.